Arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, Among Us oynayacağız. Among Us 2 geliyor. Evet, Among Us'a hiç ilgi gelmedi aslında. Bir bakmadım da. Yorumlarım da çoğu benim kapanıyor niyeyse. Açacağım yeniden. Siz yorum yapamıyorsunuz. Ben ama açıyorum her zaman. Evet, şu taco diye bir yer varmış. Hemen girdik. Evet. Pro. Okey, ben burayı seviyorum. Ben bu şapkayla çok seviyorum ha. 5, 4, 3. Abi startlayın artık ya. 4, 3, 2, 1. Girdik abi sonunda. İşte inşallah imposterım, inşallah imposterım. Ya imposter değilim ya. Niye hiç imposter olmuyor bilmiyorum arkadaşlar. Oyunun başında impostersın. Daha sonra hiç imposter olmuyor. Şansa bak. Abi beni bırak. Görev yapıyor gibi yapıyor. Ama ben yer miyim? Şurada bir görev var herhalde. Ana elektrik kesildi. Ananın elektrik kesildi. Beni öldürebilirler. Ha, şurada bir elektrik odasında görev var. Evet, şurada iki tane görevimiz. Kablo tak. Ana biri ölmüş, reportladılar. Evet, o bir tanesi de çıktı, player çıktı, karton cat öldü. Şu an yazışıyorlar, bakalım yazışmalara. Bu ho ve her ve her. Evet, bir herhalde kim dedi? Katil kim? Bilmiyorum. Katil kim zaten Among Us demek. Where? Electrical. Electrical'da bulmuşlar. Olabilir. Red. Red diyorlar. Elektrik. Skip atalım bence. Ama elektrik odasında kim vardı benim yanımda? Beyaz var mıydı? Bilmiyorum. Artık vereceğim. Beyaza veriyorum. Ya da skip vereceğim. Tam skip verdim. Skip verdim. Tek ben skip verdim. Kırmızıya vermişler bütün oyu. Bakalım kırmızı imposter mu? Evet, kırmızı atıldı ve imposter değilmiş. İki imposter var aramızda. Abi iki kanın yan yana, ortadaki kaynana. Ana. Kazandılar. Arkadaşlar kazandılar. Quest diyeyim, başka odaya gireyim ya. Burası çok kötüymüş. Saat diye bir oda var, hemen girdim.
Salt adamın kendisi zaten at değil ki. Bu arada arkadaşlar Özcan'la gelmesini istiyorsanız 10 like atın. Evet, sizden 10 like istiyorum. Az önce animasyon çektim. Minecraft animasyonumuzun ikinci partını. Şu an Among Us oynuyoruz, evet. Minecraft istiyorsanız bu arada like atın gerçekten. Diğer Minecraft şehir yapıyorum videomuza biraz like gelsin ki abone gelsin, ben anlayayım. Minecraft istediğinizi. İnşallah imposter olurum ya Rabbim. Imposter değilim. Bugün niye imposter olmuyorum anlamıyorum. Neyse. Hadi arkadaşlar. Gidiyorum. Burada görevimiz yok Mediapi'da. Görevler, görevler. Görev yok mu lan? Görevler, görevler. Görev yok mu lan? Allah Allah dedi genç Osman. Evet, şurada bir kablo bağlama görevi herhalde bu. Hayır. Ha. Hadi. Hadi arkadaşlar. Bunda ne yapacağız hiç anlamadım ki. Arkadaşlar. 1, 2, 3. Allah Allah. Ne yapacağız oğlum anlamadım ki. Görevden hiçbir şey anlamadım. Neyse bakalım. It is red. Evet. Kırmızı diyor. Kırmızı olabilir mi? Bilmiyoruz. Evet, hiçbir şey bilmiyoruz şu an. Bu arada imposter olmayan hep çıkıyor ya. Allah Allah. Imposter olmayan arkadaşlar hep çıkıyor. Bu arada bir like atın. Like, like, like. Yok. Arkadaşlar ben bu arada görüntümü bir kapatmak istiyorum. Yani çok kalabalık oluyor. Şöyle şöyle çekiyorum yani. Neyse kapatayım. Hı. Dark blue. Blue ne? Blue yazsaydım. Blue e. Blue e. Blue e. Abi ben kime vereceğim bilmiyorum ki. Dark blue. It is dark blue. Blue diyorlar. Ben mi? No, I don't. No, no, no. No, no. Abi dark, ha, dark şey, dark koyu olan. O zaman biz sana verelim. Herkes ona verdi. Bir tanesi de skip verdi, bir tanesi de kırmızıya. Orada herhalde mavi veren, kırmızıya veren. Evet, atıldı bakalım. İki poster diyor abi, değilmiş. Biz elimizle oynatıyoruz valla. Kırmızıymış.
Neyse yeniden oynayalım bakalım. Yarabbim inşallah imposter olurum ya. Imposter olmak istiyorum. Hadi artık oynayak başlayalım. Imposter, imposter olmak istiyorum, imposter. Oh. Adam şapkayı falan bıyığı koymuş, şapka koymuş. O şapkayı nereden bulmuş adam? Öyle şapka yok. Evet. Arkadaşlar, ha tamam. Imposter. Imposter. I am imposter. Imposter. Imposter oldum, imposter. Arkadaşlar imposter olduk. <laughs> Bu da bebe yok. Görev yapmış gibi yapacağım. Abi hemen birini öldürdünüz ha. Hemen birini nasıl öldürebiliyorsun? Oha. Kaç kişi öldürdü lan bu? Açıkmış. Black. Black diyor birisi. Black. Biz de black diyelim çünkü ben black değil. Aha. Black çık. Evet. Black. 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 Think of the it's dead. Kime verelim? Skip atalım. Abi skip atın de. Skip atın diyorum. Evet, herkes skip atıyor. Ben de skip atacağım. Sözümü tutuyorum abi. No, it is dark green. Aa, bana bir tanesi oy vermiş. Oy, biri bana oy vermiş. Kimsin oğlum sen? Ben seni bitireceğim, bitireceğim. Şuradan iki kişi öldürdüm mü bitiyor arkadaşlar. Burada iki adam var. Şuraya gidelim. Ha burada. Abi bunlar hep birleşiyor ya. Ben ne yapacağım şimdi? Sizi nasıl öldüreceğim? Abi biraz ayrılın. Ayrılamıyor musun? Elektrik odasında bunu öldürüp kaçabilirim. Evet. Görevi yapmış taklidi yaparak geldim kafeteryaya. Arkadaşlar çok iyiyiz. Yeni kilimiz de açılsın şey yapacağım diyecektim ki. Abi nasıl buluyorsunuz ya?
Allah Allah. Kim? Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Yazın. Yazın bakalım. Yazın. Ne yazacağınız yazın. Elektrik. Aa, benim elektrikte öldürdüğümü bulmuşlar. Abi ama bunlar bana verir. Ha, ben de Halime'ye vereceğim çünkü. Ana bana verdi lan Halime. Diğeri de skip vermiş. Ay skip verirsen zaten ben sizin bir tanesini öldürürsem kazanıyorum. Çok güzel. Gel. Seni öldüreceğim şimdi. Halima seni öldüreceğim. Halima, Halima, Halima. Öldüreyim de bitsin. Öldüreyim mi seni? Seni öldüreceğim. Ah. Aa, öldüremedim. Ananı. Gitme. Aa, öldürdüm. Yes. Evet. <laughs> Arkadaşlar çok iyiydi. Evet, 3 kişi. 3 kişi toplandık. Çıkalım o zaman buradan. Başka neresi varmış oynayabileceğimiz? Şu 6'ya 10 Marios diye bir yer varmış. Ya ben onu niye bulamadıysam şu karga olanı, ben onu çok seviyorum. O karga yok abi, karga yok. O karga neden yok? Allah Allah ya. Ya Star ver. Abi hadi ya. Arkadaşlar hadi başlayın. Ana ben bunu hiç seçmeyecektim ki. Ben bunu almayacağım. O zaman şöyle yapalım. Oo, yakışır. Ama diğerini daha çok seviyordum. Başlayalım hadi. 10 kişi oldu. Startlayın. Start start start. Let's go, let's go. Başlıyor. Evet şşş dedi. Imposter mıyım? Değilim. Evet. Imposter değiliz. Bakalım. Şimdi benim görev yapmam lazım. Şurada bir görevim var aynen. Bunu aynı şeye getirmem lazım aynen. Evet, şu altta bir görevim var. Evet, burada da aynı görev var. Niye hep aynı görev? Bana hep aynı görevler verilmiş. Evet. Ana report. Report. Abi. Bir an tedirginleştim. Neredeydi ki? Elektrik odasının önünde miydi arkadaşlar?
Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir. Ana. Beyaz diyorlar. Bir tanesi beyaz dedi arkadaşlar. Ben Türkçe çeviri çok yapamıyorum. Kusuruma bakmayın. Bitiyor. Purple diyor. Ben hangisine vereyim? Purple diyen direkt ona verdi. Ben de purple'a vereceğim abi. Bakalım, purple dediler de ben bilmiyorum. Kimin öldürdüğünü bilmiyorum arkadaşlar. Orada sadece cesedi gördüm ve direkt reportladım arkadaşlar. Evet. Bakıyor green. Green'in killini o almış. Green'in killini o almış. Tamam, verdik. Aa, mora gitti lan. Pembe dedik oğlum, pembe. Deliler, pembe dedik ya. Aa. Imposter mıydı? Değilmiş. Kim imposter? Aa, kapılar kapanmış. Ananı, kapılar kapanmış. Kapılar kapalı. Ne yapacağız arkadaşlar? Açıldı. Ana. Kazandılar yine. Imposter olan hep kazanır. <laughs> Neyse. Başka oyun daha bulalım. Evet. Lütfen gel. Lütfen gel. Adam adını lütfen gel yapmış. Başlayalım. Evet. 7 kişi olduk. Geldim abi, geldim. Ben de selam yazayım yani. Selam. Kısaltılmış yazıları hiç kimse sevmez ama ben çok severim. Imposter olurum inşallah. Yok, imposter değiliz, okey. Bir şey olmaz. Görev yapacağız. Mediapire'da görevim yoktu. Yukarı tarafı yok değil mi buranın? Köşeden iniyorum. Ha, şurada şu tarafta bir görevim var. Elektrik kesildi. Çok korkuyorum. Elektriği geri düzeltmem gerekiyor. Ha, elektrik düzelttik. Kablo bağlantı görevi.
Bu görevler genelde basit oluyor ama bazılarını mantıksız yapıyorlar veya ben anlayamıyorum. Çünkü oyun İngilizce falan. Evet arkadaşlar, pembe ölmüş. Siyah reportlamış diyor. Türk, Türk, Türk. Türkçe konuşun kardeşim. Türkçe konuş. Durun Destiny. Turuncu diyorlar. Verdim turuncuya. Herkes turuncuya verecek şimdi veya bana. Bana verirler kesin ama ben değilim. Neden bana veriyorlar onu da bilmiyorum. Şüpheli bir şey de. Neyse. Arkadaşlar. Evet, kim gidiyor? Evet, turuncu gitti. Imposter mıydın? Abi imposter mıydı? Imposter. Evet, imposter. Evet. Gidelim, şurada bir görevimiz var. Hemen oraya doğru gidiyorum. Orada bir görevim var benim. Şu tarafta bir görevim var. İlk onu yapayım. Ha, burada iki tane görevim var. Hemen yaprakları koyuyoruz arkadaşlar bu görevde. Çok basit görevler genelde. Ha, şunları koymadık. Hadi git. <laughs> Tamam. Bir de şu varmış. Çöp boşaltma. Boşalttık çöplerimizi. Bir de şu tarafta bir görevim varmış. Yine kablo bağlantısı görevimiz. Çok görevim var bu sefer. Genelde hiç görevim olmaz ama bu sefer bayağı görevim var. Görevleri de bu sefer hızlı yapıyorum. Çok hızlı yapmam genelde. Görev arıyorum. Aa, orada çöp boşaltma görevi yeniden var. Evet. Abi yeniden çöp boşaltma. Aa. Ya ben anlamıyorum ki ya. Bunları ben anlamıyorum. Neden? Kim öldü? Ölen yok ki, niye düğmeye bastınız? Skip atın. Kardeş diyeyim. Arkadaşlar. Skip atın kardeş dedik.
Kazandık. Imposter çıktı, kazandık arkadaşlar. Yeniden play again diyorum. Türklerle oynamak en iyisi. Türklerle oynayalım, iyi olsun. Güzel olsun. Siho kim ha? Evet evet evet, hadi hadi. Ay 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 ay. Dır dır dır. Başlıyor başlıyor başlıyor. Okey okey okey. Okey okey okey. Bu arada arkadaşlar şu siz bana söyleyin de yani yorumlara yazın, ben çok bilgim yok oyunda zaten de. Şey bu hani böyle değişik haritalar var ya arkadaşlar, o haritalar nasıl açılıyor onu bir bana söylerseniz çok mutlu olurum. Evet, inşallah imposterım yarabbim. Imposter olmuyorum ya. Imposter sadece bir tane oldu. 3 kişi mi var o? Evet, görev arıyorum. Şurada bir görevim var. İşte şurada, burası bakma yer oğlum. Kartı çıkar geçir. Direkt geçirdim ha. Yoksa hiç geçiremiyorum. Aa, korkuyorum. Adamın bir tanesi beni öldürecek diye korkuyorum ya. Psikopatlar. Hayır. Biri ölmüş. Ay, korkuyorum. Yellow, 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 imposter. Okay. Kanka. Okay kanka. Okay kanka. Bunların çoğu Türk de söylemiyorlar. Yellow, yellow, yellow. Sarı sarı yellow. Verdim ya abi yellow'a. Ben de verdim ona. Ben değilim. Sen git kestin. Abi ben inanamıyorum ki. Versene Umut. Vereyim lan. <laughs> Ben ne yapacağım bilmiyorum. Kesin bu yalan söylüyor. Ana. Kendi kendine vermiş adam. Adam kendi kendine verdi. Ne kazandık? Mı? Hayır. Bak dedim ya, ben kırmızıya verdim abi. Sen niye kendine niye oy veriyor ki bu sarı? Mal mı lan bu? Bu mal mı yani? Mallı kişi bu. Mallığın işi. Mallık, mallık. Mal mısınız abi? Mal, mal, mal. Ali diye biri yapmış. Giremedim.
Var TNT demiş adam. Var TNT YouTube kanalı değil miydi? YouTube kanalı değil de başka. Ha, yapan kişi gitti. O zaman kim host? Haydi ansek saklambaç. Vay. Dur saniye, oyun modu falan mı seçiyorlar abi? Abi biraz birileri gelsin ya. Hide and seek saklambaç diyor. Bir. Şu yerlerde var ya. Ya 4 kişi giremeyiz ki. Gireriz de. Ne bileyim, garip. İki kişi öldürdüm mü adam. Ah ah ah. Imposter. Yeah. İki kişi öldürdüm mü bitiyor. İyi keyif bana, keyif. Biraz çok kişi olsa daha güzel, eğlenceli olurdu. İki kişi yan yana ortadaki kaynana diyorsunuz yani öyle. Ha, ben de görev yapıyor gibi davranacağım. Ki sonra kill alacağım, kaçacağım. Burada birilerini arıyorum. Evet. Buldular. Püh. Buldular. 10. Evet arkadaşlar, ben bu arada 10 yaşındayım. Biraz küçük görünebilirim, tamam. Ama yine de izleyin. Yani kendi çapımızda şeyleri yapıyoruz kaka. <laughs> Keneke. Ön keneke dedim. Oh yeah. Bir white. İyi bahah. Bakalım. Bakalım. İyi bakalım. İyi bakalım. Ah, taklattım. İyi bakalım. Imposter ki kanka demesen okay. Niye bilmiyorum. Okay. Demiyor kanka. Kanka dedim de neyse. Ben bu kesin bana verdi, biliyor musun? Bu bana verdi. İnanıyorum ki o bana verdi. Bu zaten bana vermeyeceği belli. Bu siyah vermeyeceği belli. Oyu kullan. Lan. Dur, ne diyor ki adam? Sen erkek misin? Değil. Erkek değil. Neyse ya. Aman.